Sevgili Acıpayam halkı, yine kriz merkezimizden sesleniyorum. Öncelikle sağlık dolu günler diliyorum. Değerli kardeşlerim, salgın hastalık ne yazık ki korkunç bir şekilde artarak devam etmektedir. Ve bizler henüz o felaketin farkında değiliz. Bu felaketten kurtulmanın tek yolu birbirimizden uzak kalmak ve evlerimizden çıkmamaktır. Ne olursunuz bir hafta olsun evimizde kalalım. İş yerlerimiz açık kaldıkça bu salgından kurtulmamız mümkün değildir. İş yerlerini kapatıp bu hassasiyeti gösteren kardeşlerime yürekten teşekkür ediyorum. Sanayi çalışanlarımız ve çarşı esnafımız kendileri tehlike içindedir. Ayrıca siz esnaf kardeşlerim, evlerinize, çocuklarınıza, torunlarınıza, eş, anne ve babalarınıza, nine ve dedelerinize bu mikrobu kendi elinizle götürmektesiniz. Şunu bilmenizi isterim. Bile bile Azrail'i davet ediyoruz. Kıymetli Acıpayamlılar, açık iş yeri sahibi kardeşlerim olayın ve felaketin çok bilincinde olmayabilirler. Lütfen sizler alışveriş dahil olmak üzere çok gerekmedikçe dükkanlara gitmeyin, çarşıya çıkmayın. Dükkanlarını açan esnaf kardeşlerim, kredi, çek, senet sorunlarınız var, bunu biliyorum. Bu nedenle böyle davranıyorsunuz, onu da biliyorum. Devletimiz inşallah yakın bir süreçte müjde verir. Şunu da lütfen unutmayalım. Biz çek ve senetlerimizin hesabını yaparken yarın bugün yoğun bakımlara düşmeyeceğimizin garantisi yoktur. Evimizde kalıp birbirimizden uzak kalırsak bu felaketi hep birlikte yenebiliriz. Olayın büyüklüğünü anlamak ve anlatmak için daha neler söylemem gerekir bilmiyorum. Doktorların uykusu kaçıyor. Bizler uyumuyoruz. Uyusak bile kabus dolu bir uyku oluyor. Diğer yandan belki yakında sağlık çalışanlarımız, doktorlarımız ve hemşirelerimiz bir merkeze toplanıp karantina uygulanıp işlerine oradan gidip gelecekler. Evlerine gidip çocuklarını bile göremeyecekler. Felaketi önleyemezsek son kez cenazelerimizin yüzünü bile belki göremeyeceğiz. İlçemizde bir pozitif olgu yoğun bakımdadır. Şüpheli vakalarımız var. Yani Acıpayam o kadar rahat ve temiz değil. Her birimiz bu virüsü taşıyor olabiliriz. Öyle de davranmalıyız. Gençlerimiz ve çocuklarımız her ne kadar az hastalansalar da büyükleri için taşıyıcıdırlar ve tehlikelidirler. Bugünlerde bankalarımızı son derece tehlikeli görüyorum. İnsanlar yığılmış, aradaki 2 metrelik mesafe göz ardı edilmiş, her biri tehlike saçmakta ve tehlike taşımaktadırlar.
Bu mikrop ağız, burun, gözden geçer. Bunu biliyorsunuz. Bilim insanlarının bir kısmı sindirim sisteminde de etkili olduğunu ortaya koymuşlardır. Bu nedenle yiyecek ve içeceklerimize de dikkat etmeliyiz. Salı pazarımız kapalı pazar yerimizin önündeki cadde ve garajımızda kurulacaktır. Meyve ve sebze satan esnafımızın yarısı davet edilmiş, her tezgahın arasında 3 metrelik mesafe olacak şekilde boşluk bırakılmıştır. Eldiven ve maske sağlanacaktır. Lütfen sizler sadece alacağınız madde ve miktarı söyleyin. Satıcı meyve ve sebzesini versin, parayı da bir başkası alsın. Bunları göz ardı etmeyin. Pazara gelirken ne alacaksanız listenizi hazırlayın, alıp hemen dönün. Çocuklarınızı kesinlikle pazar ve marketlere götürmeyin. Değerli kardeşlerim, lütfen bu uyarılarımızı dikkate alınız. Ben sizlere belediye başkanınızdan öte hekim bir kardeşiniz olarak sesleniyorum. Felaket eğer dikkat etmezsek, önemsemezsek çok büyüyecek ve çığ gibi üzerimize gelecektir. Tedbirlerimiz bizi kurtaracaktır. Bu hastalığın şu andaki tek çaresi tedbirlerdir. Herkese sağlıklı günler diliyorum. Sağlıcakla kalınız.